Garajların çıkışlarındaki yaşanan sıkıntıdan dolayı bir yeniden bunu bir konuşalım, tartışalım. Daha farklı bir sistemle veya oradaki sıkışmayı önleyecek bir sistemi getirmek için bir çalışmamız olacak. Onunla ilgili böyle bir karar aldık arkadaşlarla. Şoförle bir bizim personel para alışverişinden çok bunu daha çok kartlı sisteme dönüştürebilirsek hem bizim için personelden tasarruf etmiş oluyoruz hem de para ilişkisini bir şekilde ortadan kaldırdığımızdan dolayı bizim için daha iyi bir sistem oluyor.
Ücretler çok yüksekti. Belli bir seviyeye getireceğiz. Hatta 1 lira gibi, her girişte 1 lira gibi. İlçelere gidenlere de 3 liraydı değil mi zaman? İlçeler içinde 3 lira gibi. Biz bunu kabul ettik orada. İstersek dedik yani her giriş çıkışta verilsin. Ama uygun olsun. Biz günlük verdiğimiz parayı orada onu verelim.
Lastik yaptırmaya çıkıyorum, para istiyor. Tamire gidiyorum, para istiyor. Yani burada artık biz bitmiş durumdayız, sıkıntılıyız. Yani
Zaten daha önce uygulanan bir tarife var. Sizinle de oturup anlaşılarak yeni bir tarife oluşturulmuş.
Girdik, yolcuları garajda indireceğiz. Çıkışta yine aynı sorun olacak. Garajda ayda hiç olmazsa 30 tane 40 tane araç soyuluyor. 300-500 milyon, 700 milyon parası olan oluyor, gidiyor. En son benim 2 gün önce benim durağımda ikinci kez soyuldu.
Yönetmelik maddesine bakalım. Bu konuyla ilgili kesin bir şey olmamakla birlikte biz yönetmelikte herhangi bir revize de yapmaya çalışalım. Bu
Tamam, problem yok. 7 lira öderiz, problem yok.
Yönetime bunu getireceğim. Kabul ettirmeye de çalışacağız. Bunu bu şekilde kapatalım. Tarifeyle ilgili.
Madem.
Bensiz başı boşuna.